Mustafakemalpaşa'nın birçok yerinden görülen dumanların nedeni buradaki kasaların tutuşmasından dolayı bir yangın oluşmuş. Şu an bölgedeki yan tarla sahipleri olaya müdahale ediyor. İtfaiye ekipleri de geliyorlar şu an itibariyle yan yola giriş yapıldığından dolayı tekrar yangın alanına geri döndüler. Alevler yükselmeye devam ediyor. Ağaçlara da sı- sıçradı şu an. Buradakileri görüyorsunuz. Kendi imkanlarınca müdahale ederek yangına müdahale etmeye çalışıyorlar fakat maalesef mevcut şartlar buna çok uygun değil. Yeri tarif edecek olursak eee Aslanoba'dan ileriye doğru gittiğimizde yaklaşık bir buçuk kilometre kadar bir mesafe. Açıkçası tam şu anki konumu ben de bilemiyorum. Aslanoba'nın oradan giriş gerçekleştirdik ve buraya kadar geldik. Yükselen dumanlar Barış Mahallesi'nden gözüküyordu. Şu an dumanlar yükselmeye devam ediyor. Alevler de artmaya başladı bölgede.